Her gün birbirinden bağımsız ve farklı yaşamak için uyanıyoruz hayata. Gözlerimizi açtığımızda ilk gördüğümüz, ilk aklımıza düşen şeydir o günü yaşama umudumuzu belirleyen. Her sabah aynı rutinlikte yataktan kalkar, dişlerimizi fırçalar, kahvemizi koyar, ardından bugün yapacaklarımızı kontrol eder, ufak bir kahvaltıyla güne başlarız. Ve bazı günler her sabah yaptığımız bu durumdan bile sıkıldığımızı hissederiz. Duvarlar arasında sıkışıp kalırız. Bir sabah uyandığımızda kendimizi sokağa attığımızı görürüz. O günü baştan yazmaya çalıştığımızda anlarız ki bizler yaşamımızın hangi evresinde olursa olsun sürekli aynı tekrara düşen işleri yapamayız. Koşmak, harekete geçmek, müzik dinlemek, neyi nasıl yapacağını tekrar bulduğun anlara ev sahipliği yapar. Ve sen artık ne yapacağını seçmişsindir. Seçtiğimiz şeyler çoğu zaman tüm dünyayı karşımıza almamızı sağlayabilir. Etrafında sürekli yapamazsın demeye hazır insanlar, gün geçtikçe sayısı artan kişiler. Bilmedikleri bir şey var ki içinde inancı ve tutkusu olan biri var karşılarında. Ve bu kişi yapamazsın kelimesiyle güçlenip büyüyor. Bir şeyler yapıp sesini duyurabilmek, içindeki umut ışığını yansıtabilmek için nerede, nasıl olduğunun bir önemi yok. Bir şeyleri değiştirmeyi ben yapmayacaksam, sen yapmayacaksan kim yapacak? Bu dünya hep böyle mi gidecek? Herkes bir şansı hak etmiyor mu? Hayat senin yapmak istediklerin ve yapmak zorunda bırakıldığın şeyler arasında seçim yapmak zorunda bırakıyor. Hangisini seçersen bir taraf yarım kalacakmış gibi. Neden ikisini de yapamayasın ki? Hem istediklerini yapıp hem de yapman gerekenleri yapmaya devam edebilirsin. Bu hayat senin ve sadece sana ait. O anın her saniyesi senin nasıl geçirmek istediğinle ilgili. Sadece bir role bürünmene gerek var mı? Birden fazla rol içinde olmak seni yormaktan ziyade olduğun hali günden güne geliştirmez mi?
Ben Büşra. Ben tek bir yere ait olmak istemiyorum. Erişebildiğim kadar hayata dokunmak, varlığımla umut olmak, hayalleri, tutkuları ortaya çıkarmak istiyorum. Ben zorluklar arasında sıkışıp kalmak yerine her anımı kendi belirlediğim kurallarla oynamak istiyorum. Ben gelişmek istiyorum, geliştirmek istiyorum. Ben, ben olmak istiyorum.